Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekerpare yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi tanıtalım. yüz yirmi beş gram tereyağı kullanacağız arkadaşlar. Margarin de olabilir. iki buçuk su bardağı un kullanacağız. iki yumurtamız var. Bir yumurtanın sarısını üzeri için ayıracağız. Geri kalanını hamurumuzun içine katacağız. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir paket vanilyamız var. Bir tatlı kaşığı kabartma tozumuz var. Ve yarım çay bardağı pudra şekerimiz var. Yarım çay bardağı irmiğimiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz için malzemeleri koymaya başlıyoruz. Kabartma tozumuzu en son unumuzla beraber ilave edeceğiz. Tüm malzemelerimizi kabımıza koyacağız. En son kabartma tozuyla iki buçuk su bardağı unumuzu ilave edeceğiz. Yağlarımızı ezelim bu şekilde. Unumuzu ekliyoruz. Kabartma tozumuzu da ekledik. Yoğurmaya başlıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Yoğurdukça yoğurdukça ilave edeceğiz. Birden dökmeyeceğiz. Hiç su katmadık farkındaysanız arkadaşlar. Sadece yağ var içinde, yumurta var sıvı olarak. Yetiyor zaten. Yavaş yavaş yoğurmaya başladık. Şekerpare hamuru yumuşacık bir hamur elde edene kadar yoğuracağız arkadaşlar. Hamurumuz oldu gördüğünüz gibi. Gayet yumuşak bir kıvam aldı. Bu şekilde bir yumuşaklığa sahip olacağız. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur. Evet arkadaşlar, şimdi bir borcamımızı alacağız. Hamurumuz tamam. Şekerparelerimizi şekillere sokmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde elimizde yuvarlıyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde de yapabilirsiniz.
Tam bir tepsiye, fırın tepsisine, orta boyda bir fırın tepsisine tam geliyor arkadaşlar. iki buçuk su bardağı ile yaptık. Bu şekilde yuvarlak da olabilir. Evet arkadaşlar, son şekerparelerimizi de yapıyoruz. Son şekerparemizi de yaptık. Tepsimizi alıyoruz. Üzeri için bir yumurta sarısı ayırmıştık. İçine yarım çay kaşığı kakao ilave edeceğiz. Yarım çay kaşığı kakaomuzu ilave ettik. Karıştırdıktan sonra şekerparelerimizin üzerine süreceğiz arkadaşlar. Bir yumurta sarısının içine kakao koyduk. Yarım çay kaşığıyla karıştırdık. Üzerine sürüyoruz. Dileyen katmayabilir, dileyen katabilir. Evet arkadaşlar, şekerparelerimizin üzerlerine de sürdük. Üzerlerini bir çatal yardımıyla çizeceğiz arkadaşlar. Şeritler çekeceğiz. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik bir fırınımıza vereceğiz. yirmi beş otuz dakika arası kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Üzerlerine çatal yardımıyla bu şekilde şeritler yapıyoruz. Daha sonra fırınımıza vereceğiz. Dediğim gibi yüz doksan derece önceden ısıtılmış fırına veriyorsunuz. yirmi beş otuz dakika arası kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetini hazırlıyoruz. üç su bardağı suyumuzu koyuyoruz. üç su bardağı toz şekerimizi de ilave ediyoruz. Orta ateşte pişiriyoruz. İçine biraz limon ilave ediyoruz. Ben bir dilim limon ilave ettim. Kaynadıktan sonra beş dakika altı dakika daha kaynatıyorsunuz. Biraz koyulaşınca altını kapatıyoruz arkadaşlar. Soğumaya bırakıyoruz. Fırından çıkarttık şekerparelerimizi. Gördüğünüz gibi altları da gayet güzel bir şekilde kızarmış. Fırından çıkardığımız şekerparelerimizin üzerine soğumuş olan, ılık olan şerbetimizi sıcak şekerparelerimizin üzerine bu şekilde döküyoruz arkadaşlar şerbetini. Bir gece bekletirseniz daha iyi bir lezzet elde edersiniz. Tam çeker içine çok güzel bir şekerpare olur. Bizler iki saat beklettik sizlere göstermek için. Evet arkadaşlar, şimdi lezzetine bakalım.
Tabağımıza alıyoruz. Lezzetine bakıyoruz. Kıvamı, şekeri nasıl diye. Tam şerbeti çekmedi. Dediğim gibi iki saat beklettim ben. Çok fazla bekletmedim. Bir gece bekletirseniz daha iyi olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde dağılmıyor. Gayet güzel bir şekilde pişirdik, hazırladık. Şerbetini de iyice çektirdiğimiz zaman enfes bir tadı olacaktır. Lezzetine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde pişti. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şekerpare yaptık. Videomdan memnun kalana destek olabilirsiniz.
Kanalıma abone olup kaldıysanız.
Şimdiden teşekkürler. Herkese afiyet olsun.